Evet sayın seyirciler, bugün sizlerle birlikte Samet Bülten'de beraberiz.
Hane tecavüzü. Haneye tecavüz ettiler. Evin önünde dans ettiler.
İlk bültenimiz bu. Gün geçtikçe daha güzel bültenler gelmeye devam edecek.
O psikopatlar şahsiyetsizler. Biraz Samet.
Mahalle T V'yi kaçırmayın. Evet, haber başlıklarımızı sizlerle beraber şimdi inceleyebiliriz.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci haberimiz olan engelli çocuk haberini Engelli çocuk mahallemize misafir olarak geldi.
Taciz, saçma hareketler ve insan yemeye çalışmalar. O engelli çocuk insanları taciz edip yemeye kalktı.
Misafir olduğunu söyledi ve mahalledekileri herkesi taciz etti.
Birazdan Samet Bülten.
Döv hadi Yusuf, döv şunu.
Mahalledeki herkese tecavüz etmeye çalışan bu çocuk üstüne iyice tecavüz Sesini erkek ve herkesi taciz eden bu çocuk üstüne üstlük Yusuf'un hamburger.
Hay bir rakam aferin. Atıyor. Lan çocuk cipsine vurdu. Hamburger. Artı on üç velet kalmışsın.
Yusuf'un hamburger sanıp yemeye çalışan çocuk bakalım sonunda. Yusuf önce tecavüz etmeye çalıştı. Sesi gelince sonra bir anda gözü
Lan.
otuz iki.
tecavüz
Otuz iki. Otuz bir. Otuz iki.
tecavüz
Otuz iki. Otuz iki.
Engelli çocuk mahalleyi birbirine kattı.
Sonra böyle önce
Mahalledekilere taciz eden bu çocuk saçma hareketler yaparak herkesi rahatsız etti.
tecavüz eden bu çocuk serbest.
Üstüne üstlük Yusuf'a hamburger sanıp yemeye çalışan bu çocuk Yusuf'a tecavüz etmeye kalktı.
Bir gün tecavüz şaşırdı. Bir de hamburger ya da makarna sanıp bu çocuklara bırakın herkese tecavüz, taciz
Evet sayın seyirciler, mahalleyi birbirine katan bu çocuk yine... Evet arkadaşlar, mahallemizin resmi TikTok hesabını görmediniz mi?
geri.
Bence bir bakın derim. Mahallemizin yeni açılan TikTok hesabı resmi mahalle WhatsApp grubunda linki bulunmaktadır. Mahalle TikTok hesabına bakmak isteyenler resmi mahalle grubuna gidip oradan linke tıklayıp ulaşabilir. Lütfen mahalle TikTok grubumuza bakın ve Samet Bülten'i, Mahalle T V'yi takip etmeyi unutmayın. Tekrardan iyi günler diliyorum ve engelli çocuktan uzak durun diyorum. Hane tecavüzcüleri. Haneye tecavüz ettiler, evin önünde dans ettiler. O psikopatlar, şahsiyetsizler birazdan Samet Bülten'de.
Burası Bağcılar, cehennem. Ta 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 vazgeçme. Bütün o rapçi tek tek sikmeden elimi öpmeden size yol vermem.
Samet Bülten'in kameralarına yansıdı. Evlerin önünde dans eden o psikopatlardan kendinizi koruyun derim.